Kullandığınız kelimelere çok dikkat edin. Bakın bin dokuz yüz kırk beş Temmuz'u Japonya bitmiş durumda. Artık teslim olacak. Bu sırada da müttefikler Potsdam'da teslim olma şartlarını görüşüyorlar. Ve bu şartlar gayri resmi yollarla Japonya'ya iletiliyor. E, Japonya da kabul edecek aslında bunu. Ama şartların kendilerine resmi yollarla iletilmesini bekliyorlar. Bunu beklerken basın dönemin yaşlıca Japonya Başkanı Kantaro Suzuki'ye bu soruyu soruyorlar. Teslim olacak mısınız? Suzuki de burada maalesef tartışmalı bir kelime kullanıyor. Mokusatsu. Şimdi Mokusatsu'nun iki anlamı var. Birincisi yorum yapmak istemiyorum. İkincisi ise umursamıyorum. Japon basını maalesef bunu ikinci anlamıyla alıyor. Japon radyosu bunu çevirerek ikinci anlamıyla dünyaya duyuruyor. Amerikan basını bunu ikinci anlamıyla alıp manşetlere Japonya teslim olmayı reddediyor diye taşıyor ve Truman da başka şansımız yok deyip atom bombalarını Nagasaki'ye ve Hiroşima'ya bırakıyor. Belki de yaşlı bir adamın yanlış bir kelime tercihi yüz binlerce insanın hayatına mal oluyor. Bazen bir söz savaşları bitirebilir ya da savaşları başlatabilir. Kullandığımız kelimelere dikkat edelim.